Bugünkü problem çok farklı. Hava var ya 2 derece. Bugünkü sorun bak bu. Görüyor musun? Oksitlenme var. Bu bunun kronik. Yenisini aldım burada. Bunu geçen sene sodayla temizlemiştim. Ama yine olmuş. Aynen. Aynen koçum. Aynen. Benden kaçamazsın. Gres yağı sürmem lazım ona. Gres sürersem buna yani bence olacak abi. Gres yağı alıp Walmart'tan araba çalışırken zor çalışıyordu ya o şey, korozyon yüzünden, oksitlenme yüzünden zor çalışıyordu abi. Bakalım nasıl çalışacak. İnaktar nerede? Bagaj açık diye çalışmıyor. Ha, kaput açık diye çalışmıyor ya. Kaputu kapatayım. Her şeyi aldık mı? Aldık. Bir şey yok zaten. Güzel. Akü benim gidik galiba ya. Çalışırken böyle bir zayıf çalışıyor. Akü gidirik abi. Aslında içinde voltları düzgün.